Nereye gitsem böyle bir höyükle karşılaşıyorum. Çadır desen değil, devenin hörgücüsü desen değil, höyük de değil. Acaba ne diye düşündüm. Öğrenmek inşallah Zonguldak'ta nasip olacak bana. Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam, hoş geldin, sefa geldin.
Amca adı ne?
Nurettin Kahveci.
Nurettin amca. Bu arkamdaki ne Nurettin amca?
Bu hayvanlar için yapıyoruz biz bunu.
Nurettin amca bu teyze kim?
Ayşe Kahveci.
Hanımın mı?
Hanımım.
Hanımın. Peki bu arkamdaki ne?
Bu hayvanlar için ot, sap, sap.
Sap mı?
Ha, otluklarız biz buna.
Aa, bu saman değil mi yani?
Saman değil de samanın bir şeysi.
Nesi?
Kalını.
Kalını.
Kalını mı? Ayşe teyze, nasılsın?
İyi Allah aşkına işte böyle dayanan geziyoruz.
Bak ben de seni gibi dayanıyorum. Şikayet etme aşkım. Baksana benim de elimde var. Ben de yaşlandım. Benim ruhum yaşlandı. Ayşe teyze bu ne?
Sap işte sap hayvan için.
Ne sap?
Buradan biçiyoruz biz bunu. Böyle tırpanla, makineyle.
Siz hayvanı sap mı yediriyorsunuz?
Aa.
Niye saman yedirmiyorsunuz?
Saman değdiriyoruz, sap değdiriyoruz.
Saman da var.
Peki bu saplı samanı birbirinden ayırt etmek gerekir denir ya hep.
Ha.
Sap bu oluyorsa saman hangisi oluyor?
Sama incecik.
Bu kalın mı?
Ha bu kalın.
Peki bu sapı niye böyle, baksana tepesine de bir sap dikmişsiniz. Peki bunu nasıl böyle birbirine yapıştırdınız?
Bunun altında bak taşlar var. Şunlar var.
O ne?
Ağaç.
Ha, odun var.
Aa odunlar.
Bunun üstüne nasıl böyle durdu bu?
Ondan sonra böyle hurdalayı dolduruyoruz. Dolduruyor, dolduruyor, daradı, daradı tepeye kadar çıkıyoruz.
Aa, bu duvar örmek gibi bir şey.
Ha.
Peki burada sap nasıl biçiliyor?
Makine biçiyor hince. Eskiden tırpanlar vardı. Tarlaları bir de ekiyorduk. Saman yapıyorduk makineyle. Bu sapvay bu ot kalan yazı çıkarken uzaya böyle.
He.
Ondan sonra biçiyoruz.
Ha, siz otu kurutuyorsunuz.
Ha kuru diyoruz.
Sen sap deyip duruyorsun. Ben de böyle bir sap bekliyorum teyzeciğim ya. Böyle <laughs> sapları kurutuyorsunuz sandım.
Ha.
<laughs> Ayşe teyze o zaman sap hepsinden ucuz.
Kendim olduğu için ucuz.
Bir de Karadeniz'de doğada çok yeşillik yetişiyor. O konuda zenginsiniz.
Ha. Yok be zengin değiliz aslında.
Aa, doğa zenginisiniz ama Ayşe teyze.
İşte böyle uğraşıyoruz ben.
Yeşillik bol.
Ha, yeşillik bol.
Tabii. Peki bunu nasıl böyle birbirine yapıştırdınız?
Önce bunu yere montalarız.
Neyi montaladınız?
Ağacı.
Ha, bu koca ağacı montaladınız.
Aa, montalarız.
Nasıl montalıyorsunuz?
Kalkıyoruz.
Matkapla mı?
Yok, deliyoruz yerine.
Bu toprak hep yaş, nasıl deliyorsunuz?
Burguyla burkusu var.
Aa, ama yaş bir şey nasıl böyle delinir ki?
Değil.
Matkabı mı var?
Makrap deseydi oluyor.
Ha, sonra?
Ha, tutun koyuyoruz altına, çürümesin diye.
Tamam.
Başlıyoruz, ondan sonra yuğuma.
Neyi yumuyorsunuz?
Bunu hayvanlara vereceğiz ya. <laughs>
<laughs>
Böyle dura.
Yani üstüne çıkıp böyle basıyor musunuz?
Ha ha.
Ayaklıyorsunuz ha?
Tabii.
Kim yapıyor, Ayşe teyze mi?
Ayşe teyzenin oraya çıkacak vaktim var.
Ayşe teyzeyi bir tarafa tutmuyor yavrum.
<laughs> Ay aşkım benim ya, sen çok tatlısın. Bak benim de değneğim var. Bir şey olmaz, sen üzülme, gel. Nurettin amca, şimdi bunu açıklayıcı bir şekilde anlatır mısın?
Ha.
Gerçekten benim gibi bilmeyen amcalarım, abilerim var, kardeşlerim var.
Şimdi önce şeyi kakarız, siviyi. Ondan sonra
Buraya kakıyorsun bunu.
Tamam.
Bunu kalktık. Ondan sonra bunu ağzına avaca diyoruz.
ha işte buradan
Avkur avkur böyle aynı.
Hı hı.
Bir, iki. Ondan sonra şöyle meciyen. Ondan sonra diren deriz. Diren gibi şeyle bunu topluyoruz. Topladıkça dolduruyoruz dibine.
Tamam ama bu şekli nasıl veriyorsunuz böyle kubbeli?
Direne veriyorlar, yukarı kaldırıyorlar.
Yani böyle bunun bir şekli var mı?
onu hayır elimizde.
Elinizle mi veriyorsunuz?
Elimizde.
Ha, Nurettin amca sen mi yaptın bunu?
Ha.
E sen bu kadarcık boyunda nasıl çıktın oraya?
Ben evvela buradan dibinden başlıyoruz ya.
Tamam, dibinden <laughs> başladın da tepeye nasıl çıktın?
Yuva yuva gittim, çıktım.
<laughs>
<laughs> Sonunda merdivenden indim aşağı.
Ama zaten senin gibi bir adam ancak bunu yapar. İri bir şey olsa böyle yere düştü mü mahvolur.
Yere düşmesin. <laughs>
Hafif olunca kolay olur. Sana yardım eden kimse oldu mu?
Olmaz mı? Hanımım yapıyor.
Ayşe teyzenin hali mi var? Niye yoruyorsunuz Ayşe teyzeyi?
Komşular geliyorlar. Ne yapacak?
Neye geliyorlar?
Yardıma.
Ayşe teyze ha?
Ha.
Aa, kız yardım etme, daha çok hasta olacaksın. Bırak ne yaparsa yapsın.
<laughs>
Ha?
Kolay, kolay yağmıyor. Bunu biçiyorsun, kuru diyor buradan.
Sen yaptın ha?
Biçiyoruz bunu, kurutuyoruz, aktarıyoruz böyle direninden. Ondan sonra kuruyunca kovuruyoruz bu tarafa, baliye geliyor, bali yapıyor, saman baliyesi gibi.
Ha. Peki Ayşe teyze, kocan buraya çıkınca kızmıyor musun düşeceksin diye?
Niçin güzel, yapacak kişi var mı başka? Onu ben kalan yavaş yavaş buradan alıyorsun, direnen böyle veriyorsun yukarı.
Aa. Ha, o çıktıkça sen veriyorsun, o düzeltiyor.
Ha, ha.
Aa.
Analarımız, babalarımız, dedelerimiz zamanından beri yapıyorlardı böyle.
Hı.
Biz de onlardan görenek, gelenek diyorlar. Bir laf hani.
Evet.
Öylelik yaptık işte.
Ayşe teyze peki bunların arasına çamur mu koyuyorsunuz böyle? Yapışıyor birbirine.
Yok çamur, hiçbir şey yok. Çamur olunca hayvan yermiş bunu.
Ay doğru vallahi yemez. Hayvanlar da ağzın tadını biliyor Ayşe teyze.
Ha.
Peki nasıl yapışıyor böyle?
Böyle birbiri üstüne yapışıyor.
Kendi kendine mi?
Kendi kendine.
Islatmıyor musunuz?
Yok.
Ha.
Ta ıslanınca küflün o.
Küflenir mi?
Ha.
Ama zaten yağmur yağıyor, kar yağıyor.
Bunu istersen şey olsun kalan bu, bundan başka kararmaz bu.
Yağmur bir şey geçmez ona.
Bak karardı yağmur yağakan bu. Bura.
Ha, onu vermiyorsunuz değil mi?
Ha, o bak altı koşu duruyor.
Ha. Yani üstü kamufle olmuş bunun.
Ha.
Yeni değil bu, yeni değil. Kaç sene oldu?
Kaç senelik?
Üç sene mi oldu? 4 sene mi oldu?
3 senedir bu bitmiyor mu Nurettin amca?
Bitmese bitme ya. Dur ya.
<laughs> Verirsen biter tabii ki.
Aa.
E peki sizin hayvanlar az yemek yiyor o zaman.
Az olur mu? Hadi ya.
Ne var?
Balya, balya, sap balyası.
He, balyalar da var.
Tabii.
Ayşe teyze, peki balyalar bundan daha kolay değil mi?
Bundan kolay.
E niye bunu yapıyorsunuz?
O zaman böyle bali adeti yoktu o kadar. 200 sene önce fazla.
E bu böyle 3 senedir içinde nasıl küflenmedi?
Duruyor işte öyle. İstersen kalan o eriyecek, çürüyecek, durar böyle bu.
Peki içine bir şey koyuyor musunuz çürümemesi için?
Hiç koymaz.
Niye böyle dikmişsiniz havaya? Bunu yere yatırsanız uzatsanız daha kolay değil mi?
O zaman çürür.
Niye çürüsün?
Yağmur geçer.
E böyle de yağmur yağıyor.
Yağmur böyle geçme ya.
Yağmur böyle niye geçmiyor ama?
Böyle sıkış ya.
He.
Buradan aşağı akıyor geliyor aşağı üstüne yağan yağmur.
Yere yatırınca tabii onlar hep üstünde kalır.
Ha üstünde kalır.
O zaman çürür.
Çürür. Peki bu dış tarafı yedirmiyorsunuz değil mi şuraları?
Yürü yürü ona duruyorlar.
Onlar ince yanarken ufalanıyor, dökülüyor dibine.
Ayşe teyze, sen şimdi amcaya yardım ediyorsun ya, Nurettin amcaya. Peki o sana yardım ediyor mu?
Ediyor. Ha?
Ne yapıyor?
Ediyor.
Bulaşık yıkıyor mu?
Yıkıyor ya. Ne yıkamaz?
Allah aşkına. Aa.
<laughs> Zamanına göre ben evde olmadığım zaman yıkıyor.
<laughs> Nurettin amca sen niye bıyıkların böyle?
Ne var bıyıklarımda?
Böyle uzatmışsın buralara kadar.
<laughs> Bıyıklarım bir şey yok.
Bak bıyıklarım buraya kadar.
Bıyık bıyık erkek şerefidir.
Ama kısa bıyık. Niye bunlar uzun?
Yok, kısa değil o.
Seninki niye uzun?
Ben, uzun değil ki buna. Ta uzun bıyıklar var ki.
Ama kim?
Adam kulağının arkasına geçiyor bıyıkları. Dolaya da. Öyle kimseler var.
Oho, sen nasıl insanlara örnek <laughs> alıyorsun ya?
Ya.
Seninki öyle uzamıyor mu?
Bundan fazla uzamaz.
Peki çocuklar var mı Nurettin amca?
İki tane.
Oh, Allah bağışlasın. Niye o kadar az?
Yeter.
Niye yeter?
İki oğlan bir kız var işte. Üç tane ha. Kızla.
Ama sen 2 tane dedin.
Oğlan iki tane.
E sen kız evlattan saymıyor musun?
Sayman mı?
2 tane niye dedin? Niye dedin Nurettin amca?
Şimdi iki tane benim yanımda var.
Ha.
Bir tanesi de Karabük'te evli.
Tamam.
Kız.
Aha. Şimdi oğlanlar yanında mı?
Oğlanları bir tanesi yanımda, bir tanesi Soma'da.
Ha. Peki burada gelin var mı yanınızda?
Bir tane var.
Yardımcı oluyor mu size?
Ya ondan şimdi ondan bir ilgim yok benim.
Niye?
Ayırdım onları ben.
<gasps> Ayrıldılar mı?
Aa, ayrıldılar.
Ay sen ne kötü bir insansın. Niye ayırdın onları?
Ya çok kötüyüm ben. Çok iyiyim ama çok kötüyüm.
Neden ayırdın onları?
E ne yapayım ben? Bana faydası olmayın.
Boşandılar mı?
Hayır, benden ayrı, benden.
He, ben de...
<laughs>
<laughs>
Vallahi baba. <laughs>
Ya Nurettin amca ya. Ayşe teyze ya. Vallahi beni şaşkınlıktan öldürecek bu adam.
Onlar ayrılmak istediler, ayrıldılar.
Niye?
Yapamadık işte.
Senin yanında olmadı ha?
Ha.
Çok mu kavga ediyordunuz?
Kavga etmedim uşağım da. Böyle uşakları vardı. Uşakları azarlarken çekemedim.
Nasıl yani?
Torunlar azarlarken dayanamadım.
Kim azarlıyor? Gelin mi?
Annesi.
Ay niye azarlıyor Ayşe teyze?
Uşakları yükleniyordu. Ben de çekemedim kalan. Her adam dedim, kakalaydım uşakları, azarlıyordum.
Aa.
Ben de siz dedim, her adam yoluna bakayım evine. Hayır.
Aa, kovaladın gitti. Ama şimdi daha çok üzülürsün. Sen görmüyorsun. En azından elinden alıyordun çocukları.
Kime? Çocuklar benim yanımda.
Ha, çocukları vermedin mi?
Aa.
Ay sen ne fenası. <laughs>
Ayrı değil de yani bir şeyde değil, başka yerde değil.
Burada üstünde gelin, burada üstünde.
Bir çatının altında.
Burada bak daha perdeli yer onu oy.
Alt tarafta senin. Ben de zannettim ki ta nerelere yolladın.
Ha. Aa, o sobe.
Ha bir kat aşağı, ha bir kat yukarı, ne fark eder?
Aa.
Ya ben de zannediyorum ki Ayşe teyze aldılar İstanbul'a gittiler.
Aa.
Yok yok.
Evlerini ayırdın yani.
Aa.
Ayşe teyze, şimdi anneanneler, babaanneler hep torunlarını çok sever, kıyamazlar.
Ne kadar ince azarlasam anaların yanına gitmiyorlar. Dönüyorlar, dolaşıyorlar, benim yanıma <laughs> geliyorlar. Deli oluyor onları hiç.
Ya kıyamam.
<laughs> Ne yapayım?
Sen o zaman gelinleri sevmiyorsun.
Heh.
Sevmiyorsun değil mi?
Uşakını kakalarken sevmezlik etmedim ki. Onlar ben hiçbir ayrım yapmadım ikisinde. Biri Soma'ya gitti koca.
Ya bu kaynanalar niye hiç gelinlerini sevmiyorlar? Ayşe teyze.
Kaynaları sevmiyorlar, geline kaynaları sevse. Havizeydin adı.
Hı.
Şey yapıyorsun işte, yanıyorum ben, ediyorum ben. Kızım yat, yatıp yat. Ne zaman hafiflenecek o zaman kalk. Derdim. Başladım cıngıldama, cıngıl cıngıl. Kayrası ayağa kalkardım, cıngıldadım o.
<laughs> Cıngıldayıp ne yapıyordu Ayşe teyze?
Kavga ediyordu işte fıcır fıcır.
Şimdi gene aynı beraber misiniz? Komşun mu yani?
Komşu, komşu, beraber değil.
E duymasın bu söylediklerini vallahi.
He?
Gene cıngıldayacak.
Ya de gitti.
<laughs>
Şey, Karabağ'da işte çalışıyor.
Nerede çalışıyor?
Tekstilde çalışıyor Karabağ'da.
Ha. Peki sen de zamanında hiç çocuklarını azarlamadın mı? Dövmedin mi? Hiç.
Benim bir kayıtam vardı, bir kayıtam.
Hı.
Ondan sonra daha uşağım. Buradan eğer saatiyle yemeğini götürmezse, önüne çayını götürmezse, onlar pencereden aşağı at atıyordu yere.
Oy!
<laughs>
<laughs>
Tam bu.
Onları yaşatmadım ben onlara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.